Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde mayoz bölünmenin öğretici sorularını beraber ele almaya çalışacağız. Birinci sorumuza başlayacak olursak, canlıların farklı özelliklere sahip olmasını sağlayan temel olaylar eşeyli üremede görülen mayoz bölünme ve döllenme olaylarıdır. Mayoz bölünmede meydana gelen crossing over olayı, homolog kromozomların kutuplara rastgele çekilmesi olayı sayesinde çeşitlilik artmakta. Döllenme ise iki farklı canlının sperm ve yumurtasının kaynaşarak yeni bir canlı oluşturulması sürecidir. Dolayısıyla iki farklı canlıdan da numuneler alınmış olduğu için karışım şeklinde bir yavru meydana gelmeyi sağlamakta. İşte bu iki olay farklı özelliklere sahip yeni bir bireyin oluşmasına sebebiyet vermektedir arkadaşlar. İkinci sorumuz, sadece diploid hücrelerde kromozom sayısını yarıya indirerek haploid kromozom sayılı gametlerin oluşumunu sağlayan özel bölünme şeklidir mayoz bölünme. Şimdi burada sadece diploid hücreler derken hani her türlü diploid hücrede olamıyor. Gözümüz, kulağımız, burnumuz, dilimiz, dudağımız, bakın bunların hepsi 2N kromozomlu. Fakat mayoz bölünme geçiremez arkadaşlar. Sadece eşey ana hücresi adını verdiğimiz yumurta ana hücresi, sperm ana hücresi, buradaki ana kelimesi 2N olduğunu ifade ediyor idi. Ne yapabilir? Mayoz sonucunda sperm hücresini veya yumurta hücresini oluşturabilir. Bu şekilde diploid olan hücrelerde homologlar bir arada bulunuyor. Haploidlerde ise artık homologlar birbirinden ayrılmış olacaklar. Mayoz ile kromozom sayısının yarıya indirilmesi sayesinde türe ait kromozom sayısının aynı kalması sağlanmış olur arkadaşlar. Örneğin insanda 2N 46 kromozomlu bir sperm ana hücresinden 23 kromozomlu sperm oluşturuluyor. Yumurta ana hücresinden de yine 23 kromozomlu yumurta oluşturuluyor. Bunların tekrar birleşmesiyle yine 46 kromozomlu insan oluşmuş oluyor. Eğer bu şekilde kromozom sayısı yarıya inmeseydi 46 çarpı 2 92 kromozomlu bir mahluk meydana gelirdi. Bunun yaşayıp yaşamayacağı bile bir araştırma konusu olurdu arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu şekilde türe özgü kromozom sayılarının mayoz sayesinde yarıya indirilerek yıllar boyu, nesiller boyunca sabit kaldığını düşünebiliriz. Dördüncü sorumuz, interfazı takip eden süreçte görülen mayoz bölünmenin mayoz 1 ve mayoz 2 adını verdiğimiz iki evresi vardır ifadesini doğru bir ifade olarak düşünebiliriz. Mitoz tek aşamada meydana gelirken mayoz iki aşamada meydana gelmektedir arkadaşlar. Mayoz 1'de homologlar, homolog kromozomlar birbirinden ayrılmakta. Mayoz 2'de ise kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak mitozun aynısı reaksiyonlar meydana gelmekte, interfaz hariç. Neden interfaz hariç? Çünkü mayoz 2'nin başında interfaza gerek olmuyor. Kromatin iplik halinde değil kromozomlar, Kendini eşlemiş ve şişmanlamış halde bulundukları için bir daha interfaz geçirmeden normal mitoz bölünme gibi düşünebiliriz. Mayoz 2 evresi tamamlanmış olacak. Mayozun interfazı mitozun interfazı ile aynı şekilde gerçekleştiriliyor. Yani çünkü olacak olan olaylar aynı, benzer. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıp kromozomu oluşturacak, kendini eşleyecekler. Sentrozomlar kendini eşleyip zıt kutuplara doğru çekilecekler. Yani meydana gelen olaylar aynı olduğu için ister mayoz olsun ister mitoz olsun interfazları tamamen birbirinin aynısı şeklinde gerçekleşmiştir diye düşünebiliriz. Mayozun interfazında yine DNA molekülleri ve sentrozomların da eşlendiğini bundan dolayı doğru bir ifade olarak değerlendiririz. Mayoz 1'de çekirdek ve sitoplazma bölünmesi olayları ile bir hücreden 4 hücre oluşturulur ifadesi yanlış bir ifade. Çünkü mayozun 1'i ve mayoz 2'nin sonu itibariyle 4 hücre oluşacak. Mayoz 1'in sonu itibariyle biz sadece 2 hücrenin meydana gelebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada görüldüğü üzere 11. sorumuzda 2N4 kromozomlu bir hücrenin mayozunu burada sormuşuz. İnterfazdan sonra bakın şu 4 kromozom homolog olan şunlar eşlenmiş. Kendine bakın DNA miktarını 4C'ye çıkarmışlar. 2C olan DNA miktarlarını. Ve bakın mayoz 1 sonunda sadece homologlar ayrılarak şununla şu, şununla şu birbirinden ayrılarak bakın N eşittir 2 kromozomlu iki tane yeni hücreyi oluşturmuşlar. Dolayısıyla 4 hücre değil, mayoz 1'in sonu itibariyle biz 2 hücrenin oluştuğunu bu şekilde şekillendi görmüş olduk. 8. sorumuz mayoz 1'in çekirdek bölünmesi sırasıyla profaz 1, metafaz 1, anafaz 1 ve telofaz 1 şeklinde adlandırılır. Hani normalde burada mayoz 1 ve mayoz 2 olduğu için normal bizim mitozdaki ip mat sıramız, yani profaz, metafaz, anafaz, telofaz sıramız mayoz 1'e ait olduğu için 1, 1, 1 diye adlandırılıyor. Bu şekilde sıraya göre metafazdan sonra da anafaz 1'in gelmesi bundan dolayıdır. Bu basamakta meydana gelen olayları daha sonra yine sorularda ele alacağız. Mayoz 1'de homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Evet bakın burada şu iki homolog birbirinden ayrılmış. Biri burada bakın, biri burada, biri burada bakın, biri buraya gelmiş. Dolayısıyla biz homologların mayoz 1'de ayrıldığını yine doğru bir ifade olarak kabul edebiliriz. Mayoz 2'de ise şuraya bakacak olursak bakın şu gördüğünüz homolog olmayan kromozomlar tam ortasından şöyle çizgi düşünecek olursak ekvator bölgesinden yukarıdaki kardeşler bakın yukarıya çekilmiş. Aşağıdaki kardeşler aşağı çekilmiş ve bu da bölündükten sonra mayoz 2 itibariyle bakın incelmiş iki tane kromatin ipliğe sahip olan ama kromozom sayısı yine n eşittir 2 olan fakat DNA miktarı zayıfladıkları için 2C değil artık C olan iki tane yeni hücreye dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz mayoz 2'de kardeş kromatitlerin birbirinden ayrıldığını ifade edebiliriz. Bu şekilde sorumuzda ise bakın mayoz 1 ve mayoz 2 evrelerini boşluk bırakarak sormuşuz. Bu şekilde bir soru oluşturulabilir.
Mayoz bölünmenin en uzun ve karmaşık aşaması ise profaz 1'dir arkadaşlar. Neden? Çünkü crossing over, sinaps, tetrat dediğimiz bütün önemli olaylar, çeşitliliğin artmasıyla ilgili olan olayların çoğusu diyelim. Çünkü anafaz 1'de de homolog kromozomlar kutuplara rastgele dağılmış olacak. O da bakın çeşitliliği artırıyor. Ama profaz 1'deki olaylar da en fazla çeşitliliği artıran olaylar arasında yer aldıkları için en uzun ve karmaşık aşaması mayozun profaz 1'dir diye düşünebiliriz. Mayozun profaz 1 evresinde homolog kromozom çiftleri 4 kromatitli yapılar şeklinde görülüyor. Yani şu gördüğünüz iki homolog kromozom yan yana geliyor, yapışıyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kardeş kromatit bir arada görüldüğü için biz bu yapılardan her birine Latince tetra 4 demek olduğu için biz de buna tetrat adını veriyoruz arkadaşlar. Yani tetrat oluşumu varsa bunun mayoza ait olduğunun göstergesidir diye düşünebiliriz. Tetratlar halindeki homolog kromozomlar uzunlukları boyunca birbirine sarılırlar. Biz bu şekilde oluşan tetratların birleşmiş, yapışmış haline ise sinaps adını vermekteyiz. Bakın burada iki tetratımız, bir tetratımız var. İki homolog kromozom yan yana gelmiş. Bunlar birbirine yapıştıkları anda bakın şu gördüğünüz şekil artık sinaps olmuştur. Şu kardeş olmayan noktalar arasında yapışma gerçekleşmiş. Biz bu noktalara ise kiyazma noktası adını vermekteyiz ve crossing over bu kardeş olmayan kromatitler arasında ancak gen değişimiyle gerçekleştirilir. Burada bakın nükleotit sırası değişmiyor arkadaşlar. Sadece direkt olarak genler yer değiştirdiği için biz kromozomdaki genlerin yapısının değiştiğini ifade edebiliriz. Fakat nükleotit sırasının değiştiğini biz genel olaraktan ifade edemiyoruz. Bazı sorularda buna da ayrı olarak ele alabiliyorlar. Bakın bu şekilde crossing over olmuş iki tane homolog kromozomun şunların parça değişimine uğradığını bu şekilde sorularda da ifade edebiliyorlar. Mayoz 1'de tetrat, sinaps ve crossing over olayları görülür ifadesi bundan dolayı doğru bir ifade. Şu tetrattır, sinapstır, crossover'dır. Bunlar sadece mayoz 1'in profaz 1 aşamasında gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Sinaps sırasında kardeş olmayan kromatitlerdeki karşılıklı alel genler yer değiştirir. Biz bu olaya ise crossing over adını vermekteyiz. Bakın bu şekilde kardeş olmayanlar arasında genler ne yapıyor? Yer değiştiriyor karşılıklı olarak. Crossing over sayesinde kromozomlar üzerindeki genlerin Dizilişi değişiyor ve bu sayede kalıtsal varyasyon yani kalıtsal çeşitlilik ortaya çıkmış oluyor. Profaz 1'de sentrozomlar birbirinden uzaklaşırken aralarında İ ipliklerini ne yapıyorlar? Oluşturuyorlar. Bu şekilde kromozomlarında İ ipliklerinin yapışması gerçekleştirilmiş olacak. O zaman profaz 1'de tetratları oluşturan kromozomların biz kinetokor bölgelerinden İ ipliklerine bağlandığını ifade edebiliriz. Metafaz 1'de ise homolog kromozomlar tetratlar halinde ekvatoral düzlemde diziliyorlar. Yani homolog kromozomlar karşı karşıya dans eder gibi sıralanmışlarsa biz bunun metafaz 1 evresi olduğunu, yok efendim homolog kromozomlar yan yana sıralanmışlarsa ekvatoral bölgede biz bunun mitozun metafazı olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Metafaz 1'de homolog kromozom çiftlerinin düzensiz dizilişi canlılarda kalıtsal çeşitliliğin artmasına sebep olabilir. Çünkü hani anneden gelen 23 kromozom homolog kromozom yukarıda, babadan gelen 23 homolog kromozom aşağıda bulunmuyorlar. Bunlar karışık bulunuyorlar. Yani babadan gelen 23'ün 13'ü yukarıya, onu aşağıya çekilecek tarzda karşı karşıya gelebilir. Bu da çeşitliliği ne yapıyor arkadaşlar? Yine artırmış oluyor. Anafaz 1'de İ ipliklerinin kısalmasıyla homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru hareket başlamış oluyor. Yani anafaz 1'de artık homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak kromozom sayısının yarıya inmesiyle ilgili ilk olay meydana gelmiş oluyor. Şimdi dördüncü sorumuzda bir olay anlatılmış. Bunun hangi evre olduğu sorulmuş. Kutuplara doğru hareket eden kromozomlar artık iki kromatitli haldedir. Kardeşlerine ayrılmıyorlar. Dolayısıyla mayoz 1'in bir evresi olduğunu düşünebiliriz. Bu evrede görülen homolog kromozom ayrılması olayı kalıtsal çeşitliliğin oluşumunda rol oynarken bir yandan da kromozom sayısının yarıya inmesini sağlıyor. Evet, rastgele homologlar kutuplara çekilecekleri için ve artık ayrılınca iki farklı hücre meydana getirileceği için bu evrede biz çeşitliliğin meydana geldiğini de söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu anlatılan evremiz anafaz 1 evresidir arkadaşlar. Mayoz bölünmede crossing over, homolog kromozomların rastgele dağılması ve homolog kromozomların ayrılması sayesinde birbirinden kalıtsal çeşitlilik artabilmektedir. Bu şekilde biz hem crossing over, profaz 1'deki crossing over'ın hem de anafaz 1'deki bu rastgele homologların birbirinden ayrılması olaylarının ve bu şekilde homolog kromozomların ayrılarak birbirinden iki farklı hücrenin oluşması sayesinde mayoz 1 itibariyle biz iki farklı hücrenin oluşacağını ifade edebiliriz. Eğer crossing over olmuşsa mayoz 2 sonunda arkadaşlar birbirinin aynısı olmayan kardeşler de ayrılınca 4 farklı hücre oluşmuş olacak. Eğer crossing over olmazsa iki kardeş birbirinin hala aynısı olacakları için mayoz 2'nin sonunda birbirinin aynısı iki hücre meydana geleceği için sadece 4 hücre oluşur gene ama iki farklı hücre çeşidi oluşmuş olur crossing over gerçekleşmez ise. Yine bir evremiz var. Bu evrenin sonunda haploid kromozomlu iki çekirdek oluşturulmuş oluyor. Ve her kromozom halen daha iki kromatitten oluşmuşsa yine bakın mayoz 1'in sonu olduğunu anlarız. Çünkü mayoz 2'nin sonu itibariyle kardeşler birbirinden ayrılmış olacaklar. Mayoz 1'de çünkü sadece homolog kromozomlar ayrılıyor birbirinden. Bu kromatitlerin biri veya ikisinde kardeş olmayan kromatit DNA'sından parçalar bulunabilir. Yani crossing over gerçekleştirmiş olabilir anlamında. Dolayısıyla crossing over'dan sonra çekirdekte oluştuysa bakın anafazda bittikten sonra oluşan evremiz bizim telofaz 1 evresi diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar dilerim.